Doktorlar seni mi öneriyor her şeyi?
Beni öyle yani. Kelleci Mehmet'e gidin, ayak alın.
Oo.
Ve ütülmüş kelle alın.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin Tarsus'ta doktorlar beni öneriyor diyen kelleci Mehmet Ali ustamızla beraberiz. 1981'den bu yana kelle işiyle uğraşan ustamız eskilerden bir ben kaldım, Tarsus'ta tekim diyor ve kelle işine nasıl başladığını anlatıyor. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleyhisselam, hoş geldiniz.
Mehmet abi nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun. Sizi sormalı.
Çok şükür seni gördüm, daha iyi oldum.
Evet.
Ama şunları gördüm, kendimden geçtim.
Evet. Evet, 80'den beri bu işi yapıyoruz.
Bak.
Bunlar kızarmış kelle. Böyle kızarmış kellelerimiz var.
Oo. Oh. Bir saniye.
Böyle.
Şimdi sen 1980'den bu yana yani 41 yıldır bu işle uğraşıyorsun.
Evet, mesleğim.
Abi kelle bulmakta zorlanmıyor muyuz?
Kelleyi buluyoruz. Allah'a çok şükür. Ay, yapacak adam bu işi artık yapan adam kalmadı bizden başka.
Bir saniye. Şimdi Tarsus'ta başka kelleci bulamaz mıyız?
Yok, bulamazsınız benden başka.
Tarsus'ta tekim diyorsun.
Tekim, evet. Tek ben kaldım.
Oo.
Yani eski olarak tek ben kaldım.
Peki ustam, şöyle bir bakalım. Bunlar kuzu kellesi mi, keçi kellesi mi?
Hepsi kuzu. Kuzu var, içinde koçu var.
Hepsi kuzu.
Yani kuzu var. Az böyle büyükleri var. Kademe kademe kellelerimiz böyle. Kellelerimiz.
Şimdi alıyorsun akşam bunun derisini yüzüyorsun.
Evet.
Ardından kazanda haşlıyorsun.
Bunlar, evet, bu da koç. Bak bu da büyük koç oluyor.
Evet.
Koç kellemiz oluyor bunlarda.
Kaç saat haşlıyorsun ustam bunu?
4 saatte pişiyor kellemiz.
4 saatte.
Kuzu olduğu için erken pişiyor kellemiz.
Odun ateşi mi tüp mü?
Tüp. Tüp de yapıyoruz.
Tüp değil mi? Yalan olmasın. Bazılar diyor 9 saat odun ateşinde pişiriyorum falan diyor.
Yok. Yok, 4 saatte tüp de yakıyoruz. Kuzu olduğu için, erkek olduğu için tez pişiyor kellemiz.
Hı hı. Bir saniye. Şimdi bunun erkeği dişisi de mi var?
Var.
Fark var mı lezzette?
Var. Kancı kelle pişmez. Sert olur biraz. Kancı kelle.
Ha.
Kancığın eti de sert olur. Eti de sert olur.
Peki bir vatandaş olarak geldim. Ya ustam ben şimdi bunun dişi veya erkek olduğunu nasıl anlayacağım?
Biz kancı kelle yapmadığımız için kimseye kancı kelle veremiyoruz biz. Yani ben...
Ha o şeye kalmış. O zaman satıcının insafına kalmıştı.
Evet yani çünkü kancı kelle pişmediği için almıyoruz.
Peki ustam pişmemiş halleri var mı? Onları görebilir miyiz?
Evet.
Şimdi ustam geldik kelleyi soymaya.
Evet.
Kelleyi nasıl soyuyoruz?
Kelleyi
Vallahi zor bir iş. Ben kurbanda bunu zor sunuyorum ya.
şöyle.
Yapamıyorum. Bak. El alışmış artık bıçak nereye gideceğini biliyor.
Evet.
Evet, kellemiz hazır. Bunlar da yüzülmüş. Bu kelleleri biz haşlama yapıyoruz. Pişiriyoruz ya bu kelleleri.
Evet.
Bunları pişiriyoruz. Bunları da ütü olarak satıyoruz. Ütülmüş olarak satıyoruz.
Ha, yani isteyene eski usulde veriyoruz yani.
Evet. Evet, bunlar da ayak. Yani ayak isteyen olursa ütülmüş ayak.
Oo.
Bunlar çok faydalı bu ayaklar.
Biliyorum.
Ayak.
Özellikle kadınlarda yaş ilerledikçe kolajen azalıyor.
Evet, doktorlar da bize yolluyorlar ayak alsın diye.
Doktorlar seni mi öneriyor yani şimdi?
Ben öyle yani. Kelleci Mehmet'e gidin, ayak alın.
Oo.
Ve ütülmüş kelle alın.
<laughs> Vallahi ustam.
Bunların suyu çok önemli.
Kesinlikle önemli. Şuraya hayranlıkla bakıyorum.
Evet.
Burada bir şeyler daha var. Bunlar ne usta?
Bunlar da şeyimiz, bumbarlarımız. Yani bumbar. Koyunların bumbarı bunlar.
He.
Evet. Yani bunlar da tabii karın bumbar dolduruyorlar evde.
Bunları ne yapıyoruz? Bunlar da tamam.
Evet.
Şimdi oldu.
Evet. Bunlar ayaklarımız yani. Bu ayak pişiriyoruz ya biz.
Yalnız şurası var ya, beni böyle kendimden geçirdi ya.
Yani evet. Bunları biz şey yapıyoruz. Bak hepsi de erkek kellesi.
Allah.
Hep kuzu ve erkek. Bak bunlar koç. Bunlar kuzu.
Yalnız ustam, şunda büyük bir işçilik var ha. Sadece yüzüm geçtim değil.
Tabii bunu biz özellikle ütüyoruz bunu biz.
Ütüledim falan.
Yani hiç kıl bırakmıyoruz üzerinde.
Anladım ustam.
Evet.
Tamam Mehmet Ali ustam. Şimdi aracımıza koyuyoruz.
Evet.
Bu aracımız valilik önünde dedin, pardon kaymakamlık önünde dedin.
Kaymakamın karşısında.
Kaymakamlığın karşısında.
12'den sonra 7'ye kadar orada duruyoruz.
7'den sonra istesek de bulamayız.
Bulamayız. Günde 20 tane pişiriyoruz.
Evet ustam.
Bitince arabamızı çekip getiriyoruz buraya.
Bunu tüm halde veriyorsun.
Tüm parçaları veriyorum böyle.
Peki ayakları nasıl veriyorsun?
Ayakları tane hesabı böyle. Böyle tane hesabı ayakları bak. Pişmiş ayaklar böyle.
Evet.
Hep ayaklarımız pişmiş böyle. Böyle pişmiş ayaklarımız.
Hı hı.
O da su isteyen olursa su da veriyoruz yanında.
Bunları da tane hesabından getir. Oo, onun suyu affedilir mi ustam?
Tabii suyunu da veriyoruz.
Affedilmez, affedilmez.
Evet, evet.
Asıl, kesinlikle.
Ha, çok faydalı suyu var bunun. Evet.
Asıl fayda orada zaten.
Evet. Bu kellelerimiz böyle.
Peki ustam. Koyalım. Yerine koyalım şöyle. Yalnız araban da çok büyük değil.
Yok, çok büyük araba istemiyoruz yani. Getiriyor araba bize.
Yetiyor diyorsun.
Evet, getiriyor böyle, böyle temizliyoruz. Üzerine kıl bir şey bırakmıyoruz böyle. Şöyle arabamıza diziyoruz böyle bak.
Evet.
Şöyle arabamıza diziyoruz. Hepsi güzel erkek kuzu kellesi. Manyer ve günlük kesim bunlar.
Vallahi ustam.
Günlük kesim olduğu için herkes bize güvenir yani ha.
Ellerine, emeğine sağlık.
He. Evet.
Peki ustam. Şimdi burada oturacak yerimiz var mı?
Yok.
Peki biz gördük burayı. Ne yapacağız?
Arabamız kaymakamlığın karşısında duruyor. Tarsus şehir içinde kaymakamlığın karşısında.
Kaymakamlığın karşısında. Onun dışında buraya geldik. Buraya. Dedim ki ustam bana kelle gerekiyor. Verir misin?
Veririz tabi.
Hazırlıyorsun.
Tabi hazırlıyoruz hemen.
Peki bir hazırla. Nasıl hazırlanıyor görelim.
Şöyle yapıyoruz. Şu değneğimiz. Şöyle alıyoruz. Kelleyi şöyle katıyoruz.
Burada kütüğümüzün üzerinde.
Bütün içinde kellemizi kırıyoruz.
Bakalım nasıl kırıyorsun?
Şöyle. Heh, tamam. Böyle kırdık.
Evet.
Böyle açtık. Böyle açtık.
Oho, her şey meydana çıktı.
Her şey meydana çıktı. Beyni, dili.
Peki bunu kemiklerinden falan ayırıyor muyuz?
Yok.
Bu şekilde mi vereceğiz?
Böyle yanak etleri. Yanına isterse tuzunu, kemmununu, karabiberini veriyoruz.
Şimdi geldik bu işe dalmaya.
Evet.
Peki bunu nasıl yiyeceğiz? Bana şöyle bir göster. Beraber başlayalım.
Evet. Önce şu, bak bunlar yanak etleri.
Evet.
Yanak etine başla. Hı. Hı.
Of.
Hı. Biraz sıcak.
Lokum gibi.
Ha. Şu beyin olur. Şunlar et bunlar. Hı. Etlerimiz böyle. Sen yemeye başla.
Ustam lokum gibi olmuş.
Evet.
Vallahi buna tuza falan gerek yok. Haşlarken içine tuz katıyor musun?
Tabi tabi.
Tuza hiç gerek yok.
Hiç tuza gerek yok ya.
Şöyle bir de ekmek arası yapacağım.
Evet.
Şimdi biraz beyinden alayım. Biraz yanak etinden.
Evet.
O dili soyacaksın ama değil mi?
Evet, dili soyuyorum sana.
Ha.
Görüyor musun bak ha.
Yoksa
Heh, dil soyuldu sana işte.
biraz da dilden alayım.
Heh.
Şöyle biraz da dilden aldım.
Evet.
Bütün hepsi burada şu anda.
Evet. Bak kendiliğinden aynı şey oldu. Hı. İşte sana et çıktı, görüyor musun? Etlere bak, hep çıktı etler ortaya. Heh, lokumlar çıktı ortaya. Bak.
Ustam, kellenin fiyatı ne kadar?
30 lira, 25 lira, 35 lira. Ufaklı büyüklü yani. Yani adam geliyor arkadaş, müşterim bana bir ufak kelle ver, 25 lira bir sayıyoruz.
Evet.
30'luk ver diyor.
Ayak?
Ayak tanesi 4 lira. Hı.
Ustam ellerine emeğine sağlık.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Gayet güzel.
Sağ ol, sağ ol.
Ustam memleket nereydi bu arada?
Tarsus, Mersin Tarsus.
Mersin Tarsus. Şimdi Tarsus'ta Tarsus lahmacun var. Tarsus kebabı var. Ama sen kelleci olmayı seçmişsin.
Evet. Evet.
Böyle aykırı bir seçim nasıl başladı? Baba, ata, dede.
Yok. Ben askerden gittim 80'de.
Hı hı.
82'de başladım. Bir arkadaşımın şeyiyle başladım. Önerisiyle başladım bu işe.
Hı hı. O arkadaş nereliydi?
Arkadaşım da bu işi yapıyordu.
Hı hı. Buradan mı başka bir yerden?
Burada
Ha, beraber başladınız.
dedi senin de dükkanın var dedi.
Evet.
Dedi dükkanın da boş dedi. Gel dedi sen de bu işi yap dedi bana dedi.
Peki arkadaşınıza dua ediyor musunuz?
Ben çok dua ediyorum. Çok Nur, öldü nur için yatsın.
Vallahi. Allah rahmet eylesin. Arkadaş dediğin işte böyle olur.
Evet. Evet.
Yeter ki sana güzel bir yol göstersin.
Bana evet.
Sen yanında olsun, destek olsun.
Bana de, ailem de dedi ki sen bu işi yapamazsın dediler bana.
Bak. Neyi varmış yapamayacak ya?
Yapamam dediler ama ben bu işi inatla yürüttüm. Yapacağım ben bu işi dedim.
Vallahi ustam şu işe yeter ki gönül ver.
Evet. Evet.
Normalde insanlar belki oy kelle mi de oy filan derler ama sen de
Çoğu utanıyor, yapamıyor bu işi. Gençlerimiz yapmak istemiyor bu işi. Bir çırak yetiştiremiyorum.
o zaman iki tane kızımız var dedin.
Evet.
Damat diyeceksin. Damat gel önce şu işi öğren, ondan sonra kızımı al.
Damatlar polis olunca olmadı.
Aha!
Evet. Evet. Ya.
Vallahi bir şey söyleyemeyeceğim.
Onun için.
Olsun yine tatillerinde gelsinler, baksınlar, ucundan tutsunlar.
Evet. Damatlar da çok seviyor bunu gelince.
Bak.
Torunlar çok güzel kelle, aman aman kelle diyorlar.
Maşallah ustam.
Evet.
Allah uzun ömürler versin.
Sağ olun.
Peki ustam. Burası hangi saatler arasında açık?
Sabah o 12'den 7'ye kadar.
Kaymakamlık önündekini öğrendik. 7'ye kadar. O bitti. Burası?
Saat 7'den sabah 7, akşam 7. Açıktır yani.
Allah ustam mükemmel. Peki ustam. İnsanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede? Adres?
Adres Mezarlık Yolu,
Hı hı.
Kızılmurat Mahallesi.
Evet.
Şehir mezarlığa yakın.
Haritalarda yerimiz var mı?
Var.
Var. O zaman ben de videonun açıklama bölümüne telefon numaranı, adresini ve konumunu her şeyi bırakacağım.
Hepsi var. Tamam.
Vatandaşlar şunu görsün, bilsin, alsın.
Evet. İnternette de şeyim de var. Herkes ben internette arayıp buluyor.
Oo.
Evet. Yani internete girince, kelleci Mehmet Ali deyince, evet, evet.
Ya bunun hastası ayrı oluyor değil mi? Dünyanın öbür ucunda da olsa bir kelleci buluyor.
Ben akşam saat 9'da evde yatıyorum, telefon çalıyor. Bize diyorlar pişmiş kelle lazım. Biz canımız kelle istiyor.
Hı hı.
Diyorlar saat 9'da. Gece 9'da. Ama ben diyorum kalmadı kellemiz diyorum. Bize diyorlar yarat kelle.
Oo.
Bak öyle müşterim var benim.
Arkadaş nereden bulayım, nereden edeyim?
Ne ya?
Akşam saat 9'unda.
Evet.
Şurada dilin arka bölümü.
İşte bak kafana göre ha. Kulak kısmı.
Yani müşteri aldığı zaman iki tane üç tane birden alıyor. Anca doyuruyorlar. Bir kelle bir kişiyi doyurur karnını.
Mükemmel ustam.
Bir kebap 40 lira. Bir kişilik kebap 40 lira.
Hı hı. Evet.
25 lira verip kelle alıp karnını doyuruyor. Veya 30 lira verip bir karnını doyuruyor yani.
Fazlasıyla doyar ustam.
Evet.
Yani şöyle bakıyoruz.
Daha bunun yanına domates alacak kendi yanına. Salatalık alacak. Soğanını kıracak yanında.
Oo, oh.
Ya.
Mükemmelsin usta.
Evet. Allah razı olsun.
Ellerine, kollarına, emeğine sağlık.
Sağ ol. Sağ ol. Suyumuz da var elinizi yıkamak için.
Teşekkür ederim ustam.
Evet.
Arkadaşlar, ustamızı gördünüz. Kelleyi gördünüz. Açıkçası beni mutlu etti.
Evet.
Eğer böyle bir hastalığınız, böyle bir tutkunuz varsa ustamı bulacaksınız.
Evet. Tarsus'ta.
Adres, konum, telefon bilgisi açıklama bölümünde mevcut.
Evet.
Velhasıl kelam arkadaşlar, bir
Sizi bekliyoruz kelle yemeye.
ustamızı duydunuz.
Evet.
Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Evet.
Haydi hoşçakalın.